Sayın Bekir Kuvvet Erim. Sayın Erim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Tarım ve Orman Bakanlığımızın 2020 yılı 21 yılı bütçesi hakkında söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Yüce Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyen vatandaşlarımızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Konuşmamın başında bir konuyu arz etmek istiyorum. Şimdi Sayın Bülbül kendisi burada. Senin bu konuyu da tekrar dile getireceğini biliyorum. Dilini doladın. Sayın Bülbül, bülbüller genelde güle konar ama sen dikene konuyorsun. Bu şekilde seçim kazanamazsınız. Şu jeotermalleri daha iyi yapsanız şöyle olur desen daha iyi olacak. Bak bu şu bütçede de gösterdiniz bu kuru zeytin ağacını. Bak bütçede de gösterdiniz. Bak Yüce Meclis'te bu kuru zeytin ağacı gösterdiniz. Bu hastalığın adı vertisilium solgunluğu. Bu yüzyıllardır olan bir hastalık. Bu jeotermal olan bir hastalık değil. Bak Tarım Bakanlığı sitesinde herkes öğrenebilir. Burada algı yapmaya gerek yok. Çünkü vatandaş arkadaşlarınıza diyor ki Allah Allah bu ne oluyor? Yani jeotermal zararlı bir şey olsa biz yapmayız bak. Biz yapmayız. Bak onunla ilgili şimdi bak her şeyin artısı vardır, eksisi de vardır. Artı olanları önemli olan artı olanları almak. Bak bir dakika. Müsaade edersen Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası tarafından bakanlığımız ile işbirliği içerisinde Türkiye'deki jeotermal sahalar için bir kümülatif etki değerlendirmesi çalışması gerçekleştirildi. Çok katılımcı bir anlayışla bölge aldı başta olmak üzere proje çıktılan tüm paydaşlara hizmet etmesi sağlandı. Bu değerleme sonucunda bunların önerisi doğrultusunda 6 Kasım 2020 tarihinde iki yönetmelik ve bir tebliğ revize edildi. Yapılan ek değişikliklerle kurulu gücü 5 megawatt ve üzerinde olan jeotermal enerji üretim tesislerinde hidrojen sülfür emisyonları için tesislerin üretim kapasitelerine göre sınır değerleriyle emisyon miktarına bağlı olarak sürekli emisyon ölçümü ve çevre izni alma zorunluluğu getirildi. Jeotermal enerji santrallerinde bakanlığımız ve il müdürlüklerimiz tarafından 2018 yılından itibaren 947 adet çevre denetimi gerçekleştirildi. Tespit edilen uygunsuzluklar istinaden 67 tesise yaklaşık 5,5 milyon lira idari para cezası kesildi. Sen jeotermale bak sen niye sera yapmıyorsunuz diye. Sera yapıyoruz bak, seracılık yapıyoruz.
Sayın Erim. Sayın Erim. Sayın Bülbül.
Neyse.
Sayın Bülbül.
Vatandaş anlayacağını anladı bak. Yoldaki çocuk bile biliyor bu işin faydalı olduğunu.
2020 yılı bütçe teklifi AK Parti hükümetlerimizin 19. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde 3. bütçesi olma özelliğini taşımaktadır. Bütçemizin temel misyonu Covid-19 salgınına bağlı olarak ortaya çıkan küresel yeniden yapılanma sürecinde Türkiye ekonomisinin sağlam ve öngörülebilir adımlarla ilerlemesini temin etmek, ülkemizin küresel ölçekte hak ettiği yeri alması olacaktır. Bu vesileyle görüştüğümüz ve görüşeceğimiz tüm bakanlık ve bağlı kuruluşlarımızın 2020 yılı bütçelerimizin ülkemize, Gazi Meclisi'ne ve yüce milletimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Binlerce yıllık medeniyet birikimimizin ve ecdadımızın zaferleriyle nam saldığı Anadolu, zengin ve bereketli topraklarıyla yeryüzündeki en değerli hazinemizdir. Bu bilinçle hareket ederek bereketli topraklarımızın ve emektar çiftçilerimizin kıymetini biliyor, tarım orman politikalarımızla 18 yıldır ilkleri gerçekleştiriyoruz. Vatanımız için, toprağımız için, evlatlarımız ve gelecek nesiller için buna ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Türkiye ekonomisinin ve sosyal yapısının en önemli sektörlerinin başında gelen tarım ve ormancılık sektörü etkin ve kararlı politikalarla ekonomimize önemli katkılar sağlayan bir sektör olmaya devam etmektedir. Parantez şunu da söyleyeyim, bizden önce konuşmacılar işte kredilerden söz ettiler. Ben 94 yılında %28'le aldığım zirai krediden dolayı bir gecede %120 oldu. Bütün tarlalarımı ve traktörümü satmak zorunda kaldım. Bugün geldiğimiz noktada AK Parti hükümetlerinin zamanında sıfırdan başlayan ortalama 11-12 yüzde yıllık ortalama 5-6 bazında cinsine göre, üretimine göre, yatırımına göre kredi faizleri var. Sıfırdan başlıyor. Tarım sektörümüz 2019 yılını %3,7 büyümeyle tamamladı. 2020 yılında ise birinci çeyrekte %22,6, ikinci çeyrekte ise %4 büyümeyle adeta doğru yolda ilerlediğimizi gösterdi. Dünya Bankası, ya her işte vardır batma çıkma. Her işte vardır. Ticarette de vardır. Önemli olan asgari.
Buyurun.
Dünya Bankası ilk verilerine göre 2003-2019 döneminde ortalama %2,8'lik büyümeyle birçok Avrupa ülkesini hamdolsun ki geride bıraktık. Son 18 yılda tarımsal destek tutarını 12 katına çıkardık. Dinlesin. 2002 yılında 1. Onun için dinlesin diye konuşuyoruz zaten. 2002 yılında 1,8 milyar lira olan tarımsal destek miktarı 2020 yılında 22 milyar liraya yükseldi. Prim desteği 5 ürüne verilirken bugün prim desteklerinde 18 ürüne ulaşmış durumdayız.
Tabii sektörün her alanında anlatacak o kadar çok yapılanlar var ki zaman yetmez. Ülkemizde tarım potansiyeli en yüksek seviyede değerlendirmenin gayreti içerisindeyiz. Yatırımlarımızla bereketli topraklarımızı daha da zenginleştirerek verimi en üst noktaya taşımaya devam ediyoruz. Devlet su işlerinin bütçesi bu sene 3 kat arttı. Devlet su işleriyle sulama, baraj ve gölet çalışmalarıyla sulu tarımı yaygınlaştırarak topraklarımızın değerine değer katıyoruz.
Teşekkür ediyoruz Sayın Erim.